Merhaba arkadaşlar. E, bugünkü dersimizde e, M V C'deki model özelliklerini biraz daha etkin kullanmayı öğreneceğiz. Ayrıca M V C'de oldukça önemli olan bazı attribute'ları ve yeni bir model instance'ı yaratmak için bir form oluşturmayı e, anlatmaya çalışacağım. Bir önceki dersimizde neler yaptığımızı hatırlayalım. Hatırlarsanız bir model oluşturmuştuk memory'de ve bu modeli view'a parametre olarak vermiştik ve modelin içerisindeki, yani işte student e, nesnesine ait bilgileri ekranda göstermiştik. E, şimdi buradaki e, attribute'lara biraz ayrıntılı e, yaklaşacağız. Ayrıntılı olarak bakacağız ve e, bir form oluşturacağız. Student nesnesini oluşturabilmek için e, bir M V C altyapısının bize bir form create etmesini sağlayacağız arkadaşlar. E, neler yaptığımızı hatırlayalım e, kod tarafında. Öncelikle bir student nesnesi, yani bir model, bir student class'ı, yani bir model oluşturmuştuk. E, ardından controller içerisinde e, details metodu içerisinde bir hafızada bir student nesnesi oluşturup bunu da e, view'a vermiştik. View içerisinde de hatırladığınız üzere bazı yardımcı e, metodlar vardı. H T M L help, helper metodlar. İşte display name for e, modelin propertiesini e, propertiesinin adını alıp ekrana basıyordu. Display for da değerini alıp ekrana basıyordu. Şimdi burada bir takım e, güncellemeler <clears throat> yapacağız arkadaşlar. Öncelikli olarak şu aşağıdaki linkleri kaldıralım. Artık bunlara ihtiyacımız yok. Admin modu için gerekli şeyler bunlar. E, şu başlığı da kaldırabiliriz. Şuraya da student info diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada basit bir e, H T M L e, Bootstrap grid kullanalım dilerseniz. E, şurada class row diyebiliriz. Aşağıya bir div daha açalım. E, altı kolonluk bir div olmasını istiyoruz. Offset'inde üç vereceğiz ki ortaya yakın bir yerlerde yani üçüncü kolondan itibaren yazmaya başlasın. Bunun için de arkadaşlar class e, col M D altı deyip buraya bir offset vereceğiz. Bu da üç olsun. Şimdi tagimizi de doğru yerde kapatmamız lazım bildiğiniz üzere. Evet. Şu an için bir problem yok. Ortalara yakın bir yerde gözükmesi lazım. Bir kontrol edelim isterseniz.
Evet, doğru yerde gözüküyor. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir önceki dersimizde kullandığımız şekliyle bir handikap var. O da şu: property modele ait, yani student sınıfına ait, student instance'ına ait property'lerin adını label olarak olduğu gibi getiriyor. Yani bunlar kod kısmındaki property'lerin adı. Biz bunların e, bu şekilde görünmesini istemiyoruz. Yani first name arada bir boşluk olmasını vesaire istiyoruz. Bunların adını tamamen değiştirebilirsiniz. O nedenle öncelikli olarak arkadaşlar e, ne yapıyoruz? Modele gidiyoruz. E, şimdi modelde bir takım değişiklikler yapacağız. Öncelikli olarak e, display name eşittir registration no. Evet, e, attribute'a, attribute'lara buradan giriş yapmış olalım. E, oldukça güçlü bir yapı olduğunu düşünüyorum. Devam edelim arkadaşlar. First name, last name diyelim arkadaşlar. Ve şuraya da birth date daha düzgün bir şekilde görüntülenmesini sağlayabiliriz. Evet. Bir de property ekleyelim buraya arkadaşlar. First name ve last name'i bize e, aynı anda versin. Name kısaca diyebiliriz. Yani mantığı anlamanız için yazıyorum. Siz daha değişik bir property yapısı da kullanabilirsiniz tabii ki. Return string format diyelim. Evet. sıfır bir this first name, this last name. Evet arkadaşlar, şimdi dilerseniz C T R L Shift B ile bir build edelim. Ardından da C T R L F beş yapalım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi artık bizim istediğimiz şekilde e, gösteriyor property'leri. Araya boşluğunu koydu. Registration number yerine registration no yazdı. Evet, burada şimdi bir problem yok şu an için. Şimdi arkadaşlar e, tabi view içerisine de gidip en son değişikliğimizi de yansıtalım e, view'a. Last name'leri kaldıralım. First name'i de arkadaşlar şurada artık name yapabiliriz. Tekrar çalıştıralım.
Model property'lerini düzelttik. Evet, gördüğünüz gibi e, ismi bitişik verdi. First name'i name olarak değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Artık bakın, last name'i yazmamıza gerek kalmadı. Bitişik olarak e, ikisi bir arada, daha doğrusu bitişik değil de ekrana basılmış durumda. Evet, devam edelim arkadaşlar şimdi. Şimdi e, student modelimizde bir takım değişiklikler yaptık. E, bunu display ettik. Şimdi dilerseniz controller'a gidip artık bir e, form oluşturmayı deneyebiliriz. Bunun için daha önceki derslerden hatırladığınız üzere e, create metoduna gidiyoruz. Niye iki tane create metodu var arkadaşlar? Bir tanesi gördüğünüz gibi display için, diğeri de processing için. Dolayısıyla biz işte herhangi bir tanesini seçip sağ klik yapıp add view diyebilirsiniz. E, view name create tabii ki. Template create. Model class'ı da arkadaşlar student'ı seçiyoruz. O modeli e, kullanacağız çünkü. Bu default olarak geldiğinde şurası unchecked, yani seçili olmayan şekilde gelir arkadaşlar. Bunu niye seçiyoruz? Çünkü oluşan formda client side validation yapmak istiyoruz biz. Yani first name, last name ya da istediğimiz bir değer girilmediği zaman jQuery validation yapılsın ve kullanıcı uyarılsın istiyoruz. Dolayısıyla reference, e, reference script libraries checkbox'ını da işaretliyoruz. Böylece e, jQuery validation e, library'si de bundle edilecek e, bizim projemiz içerisinde. Evet, add diyoruz arkadaşlar şimdi. Gördüğünüz gibi M V C altyapısı bizim için bir e, form oluşturdu. Artık burada başka H T M L helper metodlar var. Mesela görüyorsunuz label for, yani property'ler için, modelin property'leri için bir label e, var. Bir de editör var. Yani editör nedir? İşte yan tarafta text box çıkacak mesela. İşte e, sol tarafta registration no yazacak. Sağ tarafta da text box olacak. Bunun için bir form verdi bize. E, burada tabii arkadaşlar aşağıda görüyorsunuz. E, o checkbox'ı işaretlediğimiz için jQuery Validation yapısı da e, bundle edilmiş durumda. Dilerseniz bir build edelim arkadaşlar. Ardından da bir C T R L F beş yapalım. Evet, formumuz gayet güzel oluştu arkadaşlar. Registration no, first name, last name, birth date. Şimdi e, burada şöyle bir şey yapalım. Tekrar modelimize gidelim arkadaşlar ve modelde e, artık validation'ı aktif hale getirmek için bir takım e, güncellemeler yazalım. Bir kere bu ne olacak? Required diyelim. Hepsine required diyebiliriz. Böylece e, validation aktif hale gelecek. Kullanacağız yani bunu. Burada bind ediyoruz aslında. Artı örneğin siz regular expression da kullanabilirsiniz ama basitçe başka bir validation daha ekleyelim buraya. Örneğin string length diyelim. Ee, işte on karakter olsun maksimum. Ee, Ve buradaki error message'ı da düzenleyebilirsiniz. Şöyle. Ee, örneğin ben registration number should be şöyle bir şey yazabiliriz örnek olarak. Siz kendi customizasyonlarınızı yapabilirsiniz. Bakabilirsiniz arkadaşlar bunun da parametrelerine. Maximum length ee, ve işte diğer parametreler error message olarak mesela kullanabilirsiniz. Build edelim. C T R L Shift B ile ve C T R L F beş diyelim arkadaşlar. Evet. Create. Gördüğünüz gibi formumuz başarılı bir şekilde oluşturuldu. Create'e bastığım zaman da validation'ın çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. Diğer validation'ımıza bakalım çalışıyor mu? on karakteri geçelim. Evet, gördüğünüz gibi geçer geçmez hemen mesajımızı da yazıyor. Düzelttiğimiz anda evet, gayet başarılı bir validation var arkadaşlar. E, bugünkü dersimizin sonuna geldik. E, önümüzdeki hafta artık M V C içerisinde Entity Framework kullanımına giriş yapacağız arkadaşlar. Bu arada siz de önceki derslerimizde işlediğimiz konuları daha fazla sindirmeye çalışabilirsiniz. Ee, sorularınızı e, Yazılım Dünyası isimli Facebook grubumuz üzerinden sorabilirsiniz. Bana mesaj atabilirsiniz ama mesajlar e, yüzlü rakamlarla ifade ediliyor şu anda. O nedenle e, hemen yanıt veremeyebilirim. E, anlayışınız için de teşekkür ediyorum şimdiden. Kolay gelsin arkadaşlar.